Evet, bunlar Dicle Haber Ajansı kameralarına yansıyan görüntüler.
Bu koşan.
Siz de görüyorsunuz koşan iki kişiyi.
Evet.
Az önce Muharrem Erbey'in de söz ettiği polis memurları bunlar galiba Muharrem Bey, öyle değil mi?
Doğru. Doğrudur. Bunlar basını takip ediyorlar. Basınla ilgili açıklamalarını izleyen arkadaşlar. Polis arkadaşlar.
Bunlar aynı, aynı polis memurları değil mi?
Silahını değişti. Evet. Değil. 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 Bu onların bir tanesi, diğeri daha sonra giriyor. Tahir Elçi yerde mi o an?
Henüz evet, maalesef öyle.
Ha, yerde. Evet, yerde. O iki kişi ateş ederken zaten düşüyor Tahir Elçi. İki polis memuru ateş etmesiyle düşüyorlar.